Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yayının başlığında da gördüğünüz gibi Mayday, Mayday, Mayday. Bu ne demek arkadaşlar? Havacılık teriminde tehlike sinyallerinin çaldığı anlamına gelen ve pilotların acil durumu belirtmek için kuleye bildirdikleri bir anons diyelim. İşte tabii başlık hem ilgi çeksin diye bunu attım, hem de çok kritik bir noktada, gerçekten Bitcoin içinde Mayday diyebileceğimiz bir noktada olduğu için hızlı bir şekilde, biliyorum birçoğunuz streslisiniz vesaire, o yüzden hızlı bir şekilde bir video çekmeye karar verdim. Şimdi kırmızı bir piyasayı gördük. Yine klasik şeyimizi açalım, grafiğimizi açalım. Arkadaşlar Bitcoin için 43.600 seviyesi önemli bir destek noktası gördüğünüz gibi buradan sonra. Çünkü 43.600'ün aşağısı bana göre 37.800 seviyelerini getirebilecek bir nokta olmasına rağmen 43.600 seviyesi gerçekten önemli bir nokta. Arkadaşlar piyasadaki en büyük sıkıntınızın, panik yapanların en büyük sıkıntısının piyasaya yanlış yerde gözlerini kapatmaları olduğunu düşünüyorum. Bunu birçok kere de söyledim. Yani piyasa yükselirken haldır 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 herkes geliyor. Piyasa bu tür durumlarda hepiniz gidiyorsunuz. Aslında tam da bu nokta piyasanın en çok takip edilmesi nokta, takip edilmesi gereken nokta, belki de en çok ekleme yapılması gereken nokta. Yani düşen piyasada hemen kaçıyorsunuz, yükselen piyasada giriyorsunuz ve bu sizin üzülmenize neden oluyor. Ne demek istiyorsun hocam derseniz, ben 43.600 seviyesinde Bitcoin'e bir miktar, ciddi bir miktar, yaklaşık 1.3 BTC kadar bir ekleme yaptım arkadaşlar. 44.000 şu an tam olduğu seviyede, 44.000 seviyelerinde. Sebebini sorarsanız benim için dediğim gibi çizdiğim grafikler, bugüne kadar takip ettiğim noktalar derseniz 43.600 seviyesi çok çok önemli bir destek noktası olarak ön plana çıkmakta. Dünya ekonomisinin hala işte pandemiyi yenememesi arkadaşlar, önümüzdeki sezon kış sezonunun artık gelmesi vesaire, tabii Türkiye için kış sezonu ama gelmesi dersek genel olarak Bitcoin'in 43.600 seviyesinin çok kolay bir şekilde kırmayacağını düşünüyorum. Ama olası senaryoyu da size anlatmamda fayda var. Eğer olası senaryoda bu kırılım gerçekleşirse, ki öngörmediğimi bakın tekrar söylüyorum, çünkü yumuşak böyle yuvarlak konuşmayı sevmeyen bir insanım. Buradaki desteklerin çok şey olmadığını söyleyebilirim. Hani 41.000 desteğinin çok önemli bir destek olmadığını söyleyebilirim. Ve 37.800 desteği. Dikkat ederseniz tam bu yayını arkadaşlar tam destek noktasındayken çekiyorum. Yani 43.600 destek, şu an Bitcoin 44.000. O yüzden evet riskli bir video. Bunun ben de farkındayım ama düşüncelerimi her zaman en doğru bir şekilde, en azından düşündüğüm şekilde, en azından ekleme yaptığım noktada size Bildirmek benim kanalımın en büyük gayesi. Hepinizi seviyorum. Canınızı sıkmayın. Bu piyasa böyle bir piyasa. Bu piyasada var olmak istiyorsanız düşüşlere katlanmak zorundasınız arkadaşlar. Nasıl yükselişlerde böyle kahkahalar atıp sevinç çığlıkları atıyorsanız düşüşlerde de bu piyasada kalmak zorundasınız. Düşüşlerde de burada olun. Düşüşlerde de burada kalın. Pek çok düşüş yeni fırsatları beraberinde getiriyor. Hepinizi çok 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 seviyorum. Görüşmek dileğiyle.